Merhaba arkadaşlar, 18. sorumuza bakalım. Yandaki şekilde kaç tane üçgen vardır diyor. Hemen hayali bir üçgen çizelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir üçgen oluşturdum. Üçgen için benim neye ihtiyacım var? 3 tane kenara. Yani 2 tane dik, bir tane de yatay kenara ihtiyacım var arkadaşlar. Öyleyse 2 tane dik kenar seçmem gerekiyor. Peki burada kaç tane dik kenar var arkadaşlar? Dikey kenar daha doğrusu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dikey kenar var. Bunlardan 2 tanesini seçiyorum. Seçiyorsam kombinasyon yapacağım. 6 dikey kenardan 2 tanesini kombinasyonla seçiyorum. Devam edelim, daha bitmedi, çarpı. Bir de alt kenara ihtiyacım var arkadaşlar. Yatay kenarlar kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane değil mi arkadaşlar toplamda? 4 tane yatay kenardan bir tanesine ihtiyacım var. 4'ün birli kombinasyonu diyorum. Hemen kombinasyon formülümüzü hatırlayalım. Pratik yolumuz neydi arkadaşlar? Yukarıdaki sayıyı aşağıdaki kadar açıyoruz. Yani 2 kere açtığımda 6 çarpı 5 oldu. 2'yi de sonuna kadar açıyorum. 2 çarpı 1 oldu. Şimdi sadeleştirme yapalım arkadaşlar. 6 ile 2 sadeleşir. Ne olur? 3 olur. 3 çarpı 5'ten 15 olur burası. Bitmedi. Yatay kenara geçiyoruz. 4'ün birlisi 4'tür arkadaşlar. Hatırlayalım. Kombinasyonda n'in birlisi neye eşitti? N'e eşitti değil mi? Dolayısıyla 4'ün birlisi de 4'e eşit olacaktır. Buradan 4 gelecektir arkadaşlar. 15 çarpı 4'ten cevabımız 60 olur. Demek ki bu şekilde 60 tane üçgen varmış. Yani ihtiyacım olan şey 2 tane dikey, bir tane de yatay kenar ve seçim yaptığım için kombinasyon.